Ne oldu Paladayı? Senin Kumdan Kale'ye dalgalar mı vurdu?
Kes lan. Öfkemi senden çıkartırım bak.
Gel çıkar Paladayı. Canın sağ olsun vallahi. Rahatlayacaksan kum torbası olurum senin. Ya ne oldu? Haksız çıkmak ağrına mı gitti Paladayı? Ne dedim ben sana? Korkuyla insanlar seni ancak idare etmeyebilirler. Biri sana böyle mesela kötülük yapsa unutmazsın. Köprüden geçene kadar dayı dersin. Ama köprüden geçtikten sonra depik dersin arkadan Paladayı. Ama biri sana iyilik yapmış olsa Paladayı, hani olacağından falan değil de yapmış olsa, hayatını kurtarsa, onun canına can olmaz mısın Paladayı? Zor durumdayken koşup da imdadına yetişmez misin Paladayı? Bırak köprüyü filan. Onun için dağla, ovala her yeri aşıp onun yanında olmaz mısın Paladayı? Bu işin formülü çok basit Paladayı. Korkunun benzini güçtü. Güç bittiği zaman korku da biter Paladayı. Emme iyiliğin benzini vefadır Paladayı, vefa. Vefa da hiçbir zaman böyle kolay kolay bitmez Paladayı. Sözlerime ünlü bir düşünürün şu veciz sözleriyle son veriyorum Paladayı. Önemli olan sevgi, saygı, anlayış.